Pandemi süreci aslında hepimiz için yepyeni bir süreç. Kimse böyle bir olayla daha önce karşılaşmadı. Burada da en büyük problem aslında sadece evde kalmak değildi. Bir korku ve kaygı da vardı. Yani hastalık kaygısı vardı. İkisi birleşince sıkıntı daha da arttı doğal olarak. Çocuklar da bu süreçte aslında biz erişkinler gibi hem olayın sağlık boyutunu düşündüler. Hatta bunu zaman zaman yorumlayamadılar. Niye böyle bir şey başımıza geldi diye düşündüler. Bir de onların için çok hayati ve önemli olan okul, dışarı çıkmak, arkadaşlar, oyun oynamak gibi etkinliklerden uzak kalmak zorunda kaldılar. Şimdi tabii çocukların gelişim düzeyine göre bu süreci algılamaları çok farklı oldu. Daha küçük çocuklar çok anlam veremezken biraz daha bilişsel olarak bunu anlayan çocuklar da tabii ki oldu. İki reaksiyon gördük aslında çocuklardan. Bir tanesi anlayışla karşılayan ve çok uyum sağlayan bir çocuk grubu vardı. Bir grup çocuk da gerek kendi kişilik özellikleri, gerek belki problemleri nedeniyle bu süreci çok da iyi geçirmediler. İyi geçiren çocuklar ilişkiyi de iyi yönettiler. Evdeki ilişkiyi iyi yönettiler anneyle babayla. Ama sıkıntılı olan çocuklar anneyle babayla daha fazla çatıştılar, daha çok problem yaşadılar. Özellikle de sorun daha önemli bir şekilde okuldaki beklenen performansı ekran başında da gösteremeyebildiler. Bu anlamda aslında olağanüstü bir dönemdi ve bu olağanüstü dönemi kelimenin tam anlamıyla en az zararsız şekilde atlatmaktı temel amaç.